Arkadaşlar, bugün bir tane kısa bir video çekeceğim. Tower of Misery'de şimdi Tower of Misery'de size bir şey göstereceğim. Şimdi Tower of Misery ismi. Oyunu aratabilirsiniz Roblox'a. İşte mesela özellik alabilirsiniz. Böyle. Tower of Misery'ye girin, istediğinizi yapın. İşte mesela ben parkur geçiyorum. Düştüm. Neyse. Arkadaşlar, yani şimdi ben videoyu bitireyim. Siz Tower of Misery oynarsınız. Burada ismim, oyundaki ismim de Yaren Tevfik. Yaren Tevfik diye Roblox'tan arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ben Tower of Misery oynarken benim yanıma katılabilirsiniz. O zaman ben bye. Ay, videoyu bitiremedim.